Günaydın sevgili dostlarım. Güzel bir hafta diliyorum. Sağlıklı, neşeli, keyifli, eğlenceli ve bol enerji dolu. Şimdi bizim vücudumuz oksitleniyor çünkü biz oksijenli solunum yapan e, gelişmiş canlılarız. E, karbonhidratlar ve yağlar yanarken vücudumuzda, hücrelerimizin içinde e, atık maddeler oluşturuyor. Antioksidan e, sistemimiz de bunları temizliyor. Aslında kalp damar hastalıkları da bu fazla oksitlenme nedeniyle meydana geliyor. Yani antioksidanların eksikliği nedeniyle. Bir kere önce e, oksitlenmeyi azaltmak gerekiyor. E, o yüzden işte kötü alışkanlıklarımızı bırakmak, sigara, alkol gibi bunlar çok önemli. Bizi çok oksitliyor. E, çok kızartma e, tüketmek, kızarmış şeyler tüketmek, yanık etler, mangallar, işte bunlar bizi çok oksitliyor örneğin. E, ondan sonra ama antioksidan sistemimizin az olması, yani bitkisel beslenmemizin çok az olması da bu dengenin bozulmasına neden oluyor. O yüzden e, yaramazlık yapıyorsak bile, mesela mangalda bir et yiyorsak bile, hiç olmazsa yanında bol yeşil salatayla e, antioksidan sistemimizi dengelemeliyiz. Antioksidan beslenme bizim hem kalp sağlığımız için hem genel sağlığımız için çok çok değerli. E, hem koyu yeşil yapraklı taze otlar hem de çok renkli beslenmek. E, morlar, kırmızılar, turuncular, pancar gibi, mor lahana gibi değil mi? Havuçlar gibi, turplar gibi bunlar hep bizim soframızda bulunsun. Ben hep hastalarıma diyorum ki sebzesiz, salatasız gününüz geçmesin. Bol su içmek yine bizim vücudumuzu çok temizleyen güzel bir antioksidan diyebilirim. İyi uyku, stres yönetimi bunlar bizim oksitlenmemizi çok azaltıyor. Az oksitlenirsek, antioksidan sistemimiz güçlü olursa yaşlanma hızımız yavaş olur ve kalp damar hastalıklarına yakalanmayabiliriz. Size keyifli güzel bir hafta diliyorum. Hoşça kalın.